Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırlatmamızı hemen yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlarda bulunmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Ben de Kargonova'ya bize desteklerinden dolayı tekrar teşekkürlerimi iletiyorum.
Aynen öyle. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ağırlıklı olarak şu anda Fenerbahçe ile ilgili gündem hakem meselesi. Senin de bu konuda diyecek çok şeyin var. Benim de anlatacaklarım var. Hem buna değinelim istiyorum. Özellikle en son Rize maçından sonra ortaya çıkanlar, spor programlarında konuşulanlar. Hem de Trnava maçına, Spartak Trnava maçına belki biraz değiniriz. Orada hani nasıl bir 11 bekliyoruz, rotasyon olur mu? Çünkü birçok oyuncumuzun artık top seviyede ligde görmeye başladık ve hocanın ligi ne kadar önemsediğini farkındayız artık. O yüzden onları da konuşacağız. Hakemlerden başlayalım istiyorsan. Geçtiğimiz programda biz biraz hafif geçmiştik ama aslında o kadar da hafif geçilecek bir durum değildi. Yani biz hatalar olduğuna değinmiştik ama biraz daha saha içinde kalmaya çalıştık ama gerçekten maçı ben daha sonra bir kere daha izlediğimde hani o bariz olarak verilmeyen pozisyonlar, Tadic'in, Osayi'nin, Szymanski'nin hani %100'lük penaltı pozisyonları, daha sonrası VAR'da olan teknik hatalar, VAR'a gitmeler, bir elle oynama aranması. Bundan daha önceki maçlarda da vardı bu, biliyorsun ki. Ama şu anda bu maçta özellikle hakem Cihan Aydın'ın yönettiği maçta had safhaya çıktı. Artık buradan sonra Galatasaray ve diğer takımlar halinde karşı karşıya gelmeler başladı. Çünkü Galatasaray'ın TFF ile olan ilişkileri malum. Ahmet Çakar da bununla ilgili bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz gün. Mehmet Büyükekşi Galatasaray'ın aleyhine bir hata yapıldığı zaman çok öfkeleniyor, küplere biniyor. Fenerbahçe lehine bir hata yapıldığı zaman da aynı şeyler yaşanıyor dedi. Valla bunu biz uzun uzun dönemdir ben şahsen bunu gözlemliyorum. Çünkü Galatasaray'ın TFF'nin içindeki bazı kişilerle farklı sanırım ilişkileri var. Dolayısıyla biraz daha iş yukarılara da gidiyor diye söyleniyor. Bu yüzden hani siyaset konusunda da Fenerbahçe'nin çok ters düştüğü söyleniyor. Sen neler söyleyeceksin bu konuda? Hem hakem konusu, daha sonrasında genel olarak TFF, MHK bunları da konuşalım.
Bunun dışında sen sözünü bitirdikten sonra Lale Orta'nın da bir açıklaması vardı. Onu da istiyorsan paylaşırım.
Evet, senin de demiş olduğun gibi Türk futbolunda bazı olaylar var. Adını koyamadığımız, netleştiremediğimiz. Sen az önce Futbol Federasyonu Başkanı'ndan bahsettin. Galatasaray'a nasıl davrandığını, duygusal yönden.
Bu Ahmet Çakar'ın iddiası.
Fenerbahçe.
Bu Ahmet Çakar'ın iddiası. Fakat bizim uzun zamandır süregelen federasyonla olan ters düşmelerimizin de ben zannedilenden daha büyük bir problemden dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü ne kadar özerk bir kurum olsa da oranın başına kimin nasıl geçirildiği herkesin malumu.
Özel bir kurum dedim de ben katılmıyorum. Ortada zaten kurum murum yok abi. Herkes eli cebinde Dingo'nun ahırı gibi, pardon özür diliyorum. Bu kullandığım kelimeyle alakalı Dingo'nun ahırı gibi eli cebinde giden çıkan belli değil yani. Onu söyleyebilirim.
Yani en son Lale Orta'nın açıklamalarına ben değineceğim. Federasyonda kendisi MHK zamanında görev yaptığında Fenerbahçe'ye karşı çeteleşen bir güruh olduğundan bahsediyor ve bunları temizlemek için uğraştığını söylüyor ve aynı grubun şu anda da aktif olduğunu söylüyor. Ki Galatasaray yaygarayı koparmıştı zamanında geçtiğimiz sezon, hatırlıyorsun. Şampiyon oldukları sezon olmalarına rağmen, Lale Orta ile beraber olmalarına rağmen, yani Lale Orta sayesinde demiyorum, Lale Orta'nın orada bulunduğu döneme denk gelmesi onların şampiyonluğu bu iddiaları boşa çıkartıyor. Çünkü sabahtan akşama kadar algı yapmakta üzerlerine yok. Her şekilde algı yapıyorlar. Yani Fenerbahçe hakemleri, neden Fenerbahçe sürekli hep hakemleri yenmek zorunda ki? Yani bir kere de Galatasaray yenmek zorunda olsun. Geçtiğimiz sezon hakem facialarında olanlar ortada. Beraber hatta izlediğimiz maçta çok iyi hatırlıyorum. Hemen yayını kapatıp maçı bitirip yayına girmiştik o maçta. Adana Demirspor maçında. Yani o kadar iyi oynadığımız maçta resmen Ali Palabıyık, yani bunu ilkokul çocuğunun bile anlayabileceği bir anormallikte yönetmişti maçı. Dolayısıyla bu sezonda bu devam ediyor. Sistematik bir şekilde devam ediyor. Sadece şurada bir fark var. Bizim oynayışımız değişti. Bizim sahadaki duruşumuz değişti. Yani top oynama anlamında söylüyorum değişti. Yani yoksa yani diğer anlamlarda söylemiyorum. Top oynama anlamında oturttuk İsmail Kartal'la taktiklerimizi, tekniklerimizi, her şeyi Bir yere koyduk, başladık. Bunun da önünde kimse duramıyor şu anda. Yani hakemler de duramıyor.
Ya şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Her anlamda zaten teknik taktiği oturttuk. Yönetimsel anlamda da bazı şeyleri yerine oturttuğumuzu düşünüyorum ben. Gerek taraftar anlamında, gerek yönetim anlamında, gerek oyuncular anlamında. Ama nedense Futbol Federasyonu anlamında bazı şeyleri hala daha yerine oturtulmadığını ben görüyorum.
Yani oturtulmadı mı, oturtulmak istenmiyor mu? Oturtulmasına izin mi verilmiyor? Şimdi burada çok parametre var. Herkes de bir şey söylüyor ama Fenerbahçe'ye karşı olan sistematik algılar gün yüzü gibi ortada. Yani her şey ortada. Ondan sonra Galatasaray kendine biz hep Avrupa'ya gidiyoruz, Avrupa'da başarılıyız dediği zaman Türkiye'de olan durumdan dolayı zaten başkası gidemiyor ki. Başka kim gidebiliyor? Avrupa'ya da bir başarı elde edip edemeyeceğini göreceğiz. Biz en son gittiğimizde kaç defa başarılı sonuçlar elde ettik. Ya ben demiyorum ki hani onlar yenilsin de ya da başka bir şey olsun. Yani Türk takımlarının tabii ki puanı artsın. Ben o anlamda hani Galatasaray'ı tutmasam da, Avrupa maçlarını da tutmasam da hani özel olarak da yenilmesi için bir dilekte bulunmam. Ama onların yönetiminin bu yaptığı algılar ve medyadaki bazı işbirlikçilerinin yaptığı algılar hani bizi kötü etkileyecek diye düşünüyorlar. Ama bizim de burada kenetlenip bir şekilde yani tüm Fenerbahçe medyası paydaşlarının bir şekilde buna karşı durması lazım ki taraftar artık çok bilinçli gibi geliyor bana. Yani özellikle Kadıköy'deki atmosferden dolayı söylüyorum. Maça doğrudan etki ediyorlar. Fakat sahada bir şey olduğunu görüyorlar ki etki ediyorlar. Dolayısıyla o anlamda da 3 Temmuz'da neler olduğunu gördüler. Nasıl bir duvara çarptıklarını gördüler. Yani herhalde o duvara tekrardan çarpmak istemeyeceklerdir.
Şimdi doğru söylüyorsun. Ben de sana hak verdiğim bölümler var zaten. Hatta genellikle ben sana daha çok hak veriyorum bu konuda. Zaten aşağı yukarı seninle konuşmalarımızda biz bunları zaten değerlendiriyorduk aramızda. Federasyon şeffaf olduğunu söylüyor ama ben buna katılmıyorum. Neden dersen federasyon kurumlarının içinde en az bir veya iki temsilci olur. Biliyorsun Türkiye'deki kulüplerden söylüyorum ben. Yani şu anda Türkiye'deki futbol kulüpleri 1. Lig'deki, Süper Lig'deki 10 yok 20 tane takım var diye biliyorum. Bunlardan en az birer ya da ikişer tane temsilci oluyor diye biliyorum ben. Ama nedense bir takımın onun kim olduğunu biliyorsun. Hatta ben isim de vereceğim. Galatasaray. Galatasaray'ın yönetim kurulunda, federasyonun yönetim kurulunda 7 tane temsilcisi var.
Abi şimdi buraya bakıyorum. Diyorlar ki biz şeffafız. Her şey eşit şartlarda olması lazım. Herkese eşit şartlarda adalet sağlanması lazım. Ama
O zaman yayınlasalardı zamanında Galatasaray TV'de programları, aleyhe olan, bizim aleyhimize olan pozisyonları.
Erden Timur söylüyordu zaten.
Hatta geç değil, şu anda da yayınlamak istiyorlarsa yayınlasınlar ama sence yaparlar mı?
Ya yapmazlar. Bunlar zaten biliyorsun Galatasaray anneannesidir. Her sene bir tiyatro izliyoruz. Erden Timur da biliyorsun geçen sezonun başında demişti ligi bitirtmeyiz. Ne oldu? Ne oldu? Paşam lig bitti. Ağam Paşa. Lig bitti. Sonra da sezon sonu geldi. Basın toplantısında Erden Timur'a basın mensupları bir soru sordu. Dedi ki sezon bitmeden önce demiştiniz sezon ortasında biz bazı kayıpları açıklayacağız sezon bittikten sonra. Soru soruldu. Erden Timur da dedi ki şimdi yeri zamanı değil. Zamanı geldiğinde her şey konuşulur, görüşülür.
Zamanı herhalde Fenerbahçe'nin daha başarılı olduğu zaman gelecek.
Bilmiyorum zamanı herhalde hiçbir zaman gelmeyecek. Milattan bilmem kaç yüzyıl sonra gelir herhalde. Bilmiyorum herhalde biz
Bence kesinlikle ortalığı karıştırmak ve masa başında, yani saha dışında buna nasıl sekteye vurabiliriz anlamında onun planlarını yaptıklarına adım gibi eminim şu anda. Kesinlikle onun algısını yapmaya çalışıyorlar. Bütün medyadaki işbirlikçileriyle, bütün artık kendi tırnak içinde kullandıkları tabirle paydaşlarıyla bunu sağlamaya çalışıyorlar. Fakat dediğim gibi sarı lacivert duvara çarpmaları bu sene çarpma ihtimalleri çok yüksek.
ve şöyle söyleyeyim. Şimdi biliyorsun ben basında bazı şeyler geldi benim kulağıma. Ben de zaten takip ediyorum, takip edebildiğim kadarıyla. Basında şöyle bir haber geçti. Dursun Özbek bazı Galatasaray'ın biliyorsun medyadaki temsilcilerine, işte medya mensuplarına, işte Galatasaray'ı değerlendiren yorumcular işte onlarla alakalı biliyorsun fonlanıyorlar demişler. Öyle duydum ben. Yani Dursun Özbek bunları el altından fonluyor. Maddi anlamda. Bilmiyorum bu ne kadar doğru. Eğer bu doğruysa vah bizim halimize.
Ya bir sürü fotoğraflar çıktı.
Vah bizim halimize.
Doğru olmaması mümkün mü yani? Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Yani beni
Vallahi dumanı bilmem de yani şöyle söyleyeyim, dumanı bilmem de ama hortum çıkacak herhalde, bilmiyorum.
yani bizim şu anda yaptığımız, saha içinde yaptığımız yanlış en ufak bir hareket yok. Şu anda her şey tıkırında gidiyor. Nazar değmesin diyelim tekrardan.
Ya bu adamlar, bak bir şey söyleyeyim mi sana? Bu adamlar
Ama şu anda bu saha içi güç de elimizdeyken bence biraz daha bu yılanın başını küçükten ezmemiz lazım. Bana öyle geliyor. Sonra çünkü bu yılan büyürse sağa sola sokmaya çok başlayacak.
doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorsun. Fenerbahçe zaten ne zaman iyi gitse, ne zaman formunun zirvesine çıksa ya hakemle doğramaya başlarlar ya da medya güçleriyle doğramaya başlarlar, engellemeye çalışırlar.
Ya çok kolay bir şekilde, çok kolay bir şekilde ve göz göre göre bunu yapıyorlar. VAR'da da neler döndüğünü herkes biliyor zaten. Herhalde bu işin sonunda yani yabancı hakem istemeyen kimse kalmayacak herhalde.
Ben onu bunu anlamam kardeşim.
Ki ben emin değilim onları da kendilerine benzetmeyeceklerinden.
Ben onu bunu anlamam. Tekrar söylüyorum. Biliyorsun ben hamaset yapmam. Ben gerçeği çok düzgün bir şekilde söylerim. Benim dilim çok sivridir. Onu da çok iyi biliyorsun zaten sen de konuşmalarımızda. Yayın öncesi veya yayından sonraki konuşmalarımızda. Yani ben şöyle söyleyeyim. Zaten Ali Palabıyık biliyorsun görevden azledildi. Görevi bıraktırdılar zaten. Hakemliği bitti. Hayırlı uğurlu olsun. İyi olmuş. Güzel olmuş. İnşallah şapkasını önüne koyar düşünür diye düşünüyorum. Eğer bu böyle devam ederse sırada Atilla Karaoğlan var. O da öyle yanlış yanlış kararlar vermeye devam ederse onun da yolu açık olacak.
Yani her hafta birinin ismini duyuyoruz ya.
Zaten sen söylemiştin. Lale Orta demişti. Ben bu hakemleri temizlemeye çalıştım, temizleyemedim. Bir güç engelliyor. Zaten aşağı yukarı biz o gücün kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Aparatlarını biliyoruz. Bu iş böyle gitmez.
Kargonova'ya katkılarından dolayı tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Bu konuyu kapatalım. Süremizin de sonuna geliyoruz. Çok kısa bir şekilde Spartak Trnava maçından olan Spartak Trnava maçı ile ilgili beklentilerini almak istiyorum. Rotasyon düşünür mü hoca? Dinlendirmesi gereken isimler var mı? Beklentin neler?
Ben Santfor hattında Trnava maçıyla alakalı söyleyeyim. Santfor'da ileride forvet hattında ben Batshuayi'nin oynayacağını düşünüyorum. Ryan Kent'le de başlayabilir. Sol kanatta. Hoca bence Tadic'i dinlendirecektir Dzeko ile beraber. Orada belki İrfan Can bile dinlenebilir. Öyle söyleyebilirim. O bölgede Joshua King de oynayabilir. Biliyorsun sol kanat da oynuyor, sağ kanat da oynuyor. Oosterwolde defansa gelirsek, defans hattını söyleyeyim. Defansın solunda Oosterwolde ile başlarız diye düşünüyorum. Becao ile stoperlerde Becao ile Djiku'yu bozmaz diye düşünüyorum. Çünkü orada bir uyum içindeler. Ne zaman o uyum bozulsa zaten Dzeko ile Becao uyumu bozulsa Fenerbahçe sıkıntı yaşıyor maç içinde. Ben öyle düşünmesem de yani inşallah öyle olacak. İlk 11'de başlayacağını düşünüyorum.
Onun haricinde sağ bekte Osayi Samuel ile başlayabilir. Ferdi Kadıoğlu da var. Ferdi Kadıoğlu da zaten iyileşti. Belki Mert Müldür'ü düşünebilir bir sürpriz olarak. Biliyorsun zaten maçın sonlarına doğru Rize maçının sonlarına doğru görev almıştı.
Hı hı.
O da olabilir. Ön libero'da ben İsmail'le başlayacağını düşünüyorum. Orada bir değişikliğe gitmez diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yanında Fred olabilir. Szymanski'yi de düşünüyorum. Szymanski yani öyle ortayı bozmaz. Orta sahayı.
Anladım abi. Ben daha net olarak nasıl söyleyebilirim? Hani Livakovic'i kalede bekliyorum. Stoper ikilisinde Becao'yu dinlendirmişti geçtiğimiz maçta. Hani daha doğrusu dinlendirmemişti. Lig maçında oyundan almıştı. Ortada Djiku Becao'yu bozmaz. Sola Oosterwolde, sağa Osayi olur diyorum. Orta sahada Crespo, İsmail ve Mert Hakan olabilir. Fred dinlenecektir bence. Önlerinde Mert Hakan olabilir. Sağda Kent'i, solda Joshua King'i, önlerinde de Batshuayi'yi bekliyorum. Bu da benim kendi tahminim. Artık ne kadarı tutar göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Kargolama'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.